İyi akşamlar herkese. Ee,
Um, we must continue to play because Konya will maybe uh, more have more risk, and uh, we must be patient. And then uh, if, uh, in counter-attack uh, we will try to to score the goals. Uh, perfect counter-attack with uh, Miguel and uh, Nazon, three one, and then everything was okay. But uh, when we conceded the second goal, we stopped the play with the ball, and uh, I think uh, <laughs> it's. Uh, they were scared because uh, two months ago, two months uh, we didn't win the game. So uh, on the end we had a little bit lucky with this third goal, and but I think on the end we deserve uh, three points, and, and I'm very satisfied. And this is this is for the future very, very good for us.
Öncelikli olarak takımımı bugün göstermiş olduğu mücadeleden dolayı kutlamak istiyorum. E, maçla ilgili olarak da şöyle söyleyebilirim. E, Konya aslında hani maça tam istediğimiz gibi başlayamadık. E, Konyaspor bizden biraz daha iyi başladı. E, ve Bilal'in de iki önemli pozisyonu var kurtardı. E, sonrasında ise hakikaten güzel goller attık, iyi oynadık ve iki sıfır öne geçtik. E, bu noktada biraz oyunu kontrol etmek istedik ama ilk yarının sonlarına doğru e, ne yazık ki e, bir gol yedik ve e, iki bir içeri girdik. Şunu biliyorduk ki ikinci yarıda oyuncularımıza da bunu söyledim. E, sakin kalabilirsek, topla oynamaya devam edebilirsek e, rakip daha çok e, risk alacak ve üzerimize gelecekti ve biz de bunu kontrataklarla cezalandırabilecektik. E, bu da aslında düş, düşündüğümüz gibi gerçekleşti. E, Nazon ve Miguel'le çok güzel bir kontrataktan üç bir yakaladık. üç bir yakaladık. Bu noktaya kadar e, istediğimiz gibi gidiyordu. E, ondan sonra e, ikinci golü yedik. Maç üç iki oldu. E, tabii takım iki aydır kazanamıyor. Oyuncuların üzerinde e, bununla ilgili bir tabii baskı değil ama yani ikinci golü yedikten sonra bir korku oluştu. E, aslında topu indirip oynayabilirdik. E, bunu yapamadık. E, maçın sonunda da bildiğiniz gibi bir, bir pozisyon oldu. E, ve bizim aleyh, lehimize aslında bir karar çıktı. Bu konuda biraz şanslıydık maç, maçın böyle bitmesi anlamında. Ama genel olarak takımın gösterdiği performanstan dolayı e, tatminim. E, bu şekilde bundan sonraki maçlarımıza devam etmemiz gerekiyor.
We we Talk uh, a lot with the players these uh, ten days, and also this week. During this week we, we worked uh, a lot uh, on tactical issues, and uh, also can be better, but uh, uh, I'm very satisfied because two games, four points, uh, we catch, uh, uh, all we try to reduce this gap, uh, the team above, and uh, I hope uh, we will we will catch uh, them and uh, we will be out of uh, danger zone.
E, Bundan önce de bahsetmiştim. Sihirli sözcüklerim yok. Herhangi bir sihirli şey söylemedim oyunculara. E, Burada tabii e, takım bütünlüğü, e, oyuncularımızın gösterdiği mücadele çok önemliydi. on gündür buradayız. İlk geldiğimizde de biraz oyunculara onlardan ne istediğimize dair isteklerimizi söylemiştik. on gündür de bireysel olarak da bazılarıyla konuşuyoruz. Taktiksel konuların üzerine eğiliyoruz. Hangi konularda daha iyi yapabiliriz? Hangi konuları düzeltmemiz gerekiyor? Bunlarla ilgili tabii ki konuştuk. Bahsettiğimiz gibi iki maç dört puan iyi bir başlangıç diyebiliriz. Şimdi tabii önümüzde bazı rakiplerimiz var. Onlarla belli bir puan farkı var. Bu puan farkını azaltmak anlamında bu iki maçta aldığımız dört puanın önemli olduğunu düşünüyorum. En kısa sürede de bu mücadeleyi göstererek, göstererek aynı oyunumuzu sahaya yansıtarak tehlikeli bölgeden çıkmak arzusundayız.
Everything is okay.
Her şey çok güzel burada, özellikle yiyecek anlamında. Tam yediğini de bilmiyorum, hani kendisi de bana soruyor, yedik mi acaba gibisinden. If, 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 if you ate also, you should notice that is, is a delicious thing.
And we, we, we feel, yes, it's uh, çok güzel, like I like I say, but uh, here with me and my staff, we are very satisfied here. Uh, the people are very kind, so we, we, we feel here like uh, like at home.
Ee, şunu söylemek isterim ki burada özellikle ben ve ekibim çok iyi karşılandık. Herkes bize e, ihtimam gösteriyor, bizle ilgileniyor. Kendimizi burada evim, evimizde gibi hissediyoruz.
Başka sorumuz var mı? Teşekkür ederim.
Teşekkürler.